Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ben buradaydım da. Bir saniye. Ha, arkadaşlar ben bir yerde köy bulmuştum. Onu bulmuştum. İşte burada. Bakalım bir demirci varsa bu köy harika. Bu evler. Aa, demir golem. Arkadaşlar vurduğumuzda yosunlar çıkıyor ama bu ölümsüz golem. Şuna bakın, ölmüyor. İşte yosunları çoğaltı. Bakın. Nasıl öldürüyor? Al bakayım, al bakayım, al bakayım, al bakayım. Arkadaşlar bu ölmüyor. Hadi bakayım. İşte yosunlar biraz daha çoğaldı da. Ama bunu öldürmek çok zor. Burada çift çiftliği var. Ama bunların bu bütün evlere bakacağız arkadaşlar. Burada ne varsa hepsini alacağız. Yani bu golem ölmüyor artık. Hadi bakayım. İşte öldü. Tamamdır. Demir aldık. Şimdi yukarıya bir bakalım. Belki yukarıda sandık falandır. Puh, puh. Yok. Neyse. Aşağı yenilenelim. Yok. Şimdi hangisini yapsak? Şu koyunu öldüreceğim. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Bildiğiniz tüm olarak açın. Burası hiç. Puh, puh. Bari şu yatağı çalalım. Arkadaşlar şimdi şu yünleri artık bırakabilirim. Heh. Orada yatarlar artık. Hanım Bey bu ev hiç bir şey. Aa, sarı yatak vardı. He. Aha, o bu ev. Bu evde hiçbir şey olmadı. Sadece şömine. Burası kötü bir köy ya. Aa, buraya da bakmamışız. Doğru ya. Okey. Burası da değil. Şimdi bir bakalım. Oha! Bu ev hay hatta çok iyi. Ben şuraya bir şey mi yapsak? Tamamdır arkadaşlar. Artık burası bizim evimiz. Şimdi benim evim için her şeyi koyalım. Aha, oldu kalmadı. Şimdi Şurada duvar şeyi de bastık. Bas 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 bas. Tamamdır. Tamamdır şimdi. Tamamdır şimdi. Şuralara düşmemek için semboller koyuyoruz. Tamamdır. Çok güzel bir ev. Şimdi arkadaşlar şuradan şimdi crafting table yapalım. Tamamdır. Şimdi daha bir sürü odunumuz var. Ee, şuradan demir kılıç. O demir kazma, demir kılıç mı, demir kazma. Kazma yaptım. Tamamdır. İşte hop. Kayık yaptım. Şimdi kapı yapmayacağım. Hmm. Ha şimdi. Ha şimdi. Ha tamamdır. Hmm. Mum yapabiliyor muyuz? Mum gerek. Bir de heh, tamamdır. Hop tamamdır. Şimdi sandığı da koyalım. Heh. Tamamdır. Şimdi ne yapsak? Akşam mı oluyor? Evet. Şimdi arkadaşlar ne yapacağımızı söyleyeyim. Aa, yapamıyoruz. Arkadaşlar şuradan sabah olsun diye yapacakken ama no, yapamıyoruz. İşte uyuyoruz. Şurada gece boyunca uyunuyor diyor. Sabah oldu. Tamamdır. Şimdi burası. Şimdi bir bakalım. Burayı yağmalayalım birazcık. Köylü. Arkadaşlar köylü kaçıyor. Öldürdüm. Oh nice. Biraz şimdi şu ineği de tamamdır. Beş tane olduğuna göre evimize gidelim. Orada bir tane tane kask yapacağım. Yani biraz çok da.
Buraya yaptık. Tamamdır. Giydim. Tamamdır. Aha, burada da inek. Möcük. İki vuruşta kestim. İki tane deri. Nice. Arkadaşlar şimdi şuradaki taşların hepsini kırıyorum. Niyeymiş? Biliyor musunuz? Çünkü hem buradaki taş sayesinde tamamdır. Şimdi şurayı kırıyoruz. Yine altı kapıyı kırdık. Tamam. Bu ev gitmiş. Arkadaşlar çaktırmayın. Ben yaptım. on iki tane bu çubuk. Bunlar da kendime bir yelek, hazır, kılıç, çapa. on üç tane tohum. Tamamdır. Tamam, şimdi hızla. Burada bir sürü saman var da, da neyse. Arka bahçesini harika, burasını çit yapacağız. Yapmaya da gerek yok. Şu kırdım. Tamamdır. Bu da tamam. Tohum çaldım. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar. En azından benim olduğumu fark etmedi. Tamamdır. Kimse yok burada. Oh, neye bakıyor? Dur. Kaçsak. Da git domuz. Al bakayım. Hadi arkadaşlar. Bir tane yapıyorum. Nom nom nom. Şu evi yıkmışız. Buzi.
Herkes kaçıyor bakın arkadaşlar. Demek bunun evi burası. Adamın evini yıktık. Ha aldım. Ben senin ne alma. Oha on beş gün. Nereden bulacağım? Bir saniye. Kürek. Kürek yapmam lazım. Akşam olmuyor lazım. Hızlı koş koş koş. Hırsız var. Hayırdır lan siz? Olsun. Seni öldürür müyüm? Anladın mı? Ha? Benim hiç kimse evime girmez. Şimdi hop. Arkadaşlar şimdi kürek alalım. Hop çıktım. Hadi bakalım. Arkadaşlar şurası, şurayı kazalım. Tamamdır. Hadi bakalım kaz, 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 kaz. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar burası yeter. Çok yüksek altlardayız. Bakalım bir elmas çıkma çıkacak mı diye bakalım. Aa, bakır çıktı. Burası iyi. Bakır. Bakır madeni. Oha. Çok da bir sürü bakır bulduk. Şurası da devam ediyor. Tamam, burada bitiyor. Şimdi kazmaya da dedim. Hop. Devam. Bu da tamam. Bu da tamam. Akşam oluyor. Şimdi biraz Hıh. Hmm, şimdi ne yapacağız? Yapacağız. Hmm. Arkadaşlar, bakalım bir ne yapıyoruz?
Fırın yok. Bizim ev buydu değil mi? Ha, bu değil. Ha, şurası. <clears throat> Evde harika. Ama buraya yakında daha da genişleteceğiz. İki tane topladık. Oha. Ay, ne yapacaktım? Unuttum. Ha, fırın. Şuradan. Hop. Bir tane. Şimdi arkadaşlar yeni bir tane hop. Şimdi arkadaşlar şurayı şimdi bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar şimdi şurayı da yapalım. Dört tane blok harcıyoruz da ama blok yetmeyecek. Olmalı. Evet, yetmedi. Tamamdır. Nice. Şu evi biraz. Şimdi şu evi biraz yağmaladık. Tamamdır. Sekiz tane blok daha kazandık. Hayır. No my god. Yine yetmedi. Arkadaşlar şurayı bitirmemiz gerek. Şurayı kazarım vallahi. Hiç kimse beni durduramaz artık. Bu kapıyı da kendiniz alın. Niye kapıdan? Ha? dokuz tane blok. Tamamdır. Bunlarla evi bitireceğim. Burası bizim hazine yerimiz.
Arkadaşlar akşam oluyor. Yarın bakalım nasıl bir macera bekliyor. Akşam oluyor şu anlıkta. Uyuyabilir miyiz? Yok. Yok. Şimdi. Daha ne kadar akşam olması bekleyeceğiz ha? Şimdi uyuduk. Hop tamamdır. Şimdi arkadaşlar bir bakalım şuraya. He? Hmm. Şimdi arkadaşlar hızlı şuradaki ki odun parçalarını alıp oyunu bitiriyorum. on altı. Sızlanmam gerek. Şimdi ne, nerede? Özel eşya saklama yeri hazır. Arkadaşlar bu videomuz buraya kadar. Herkese görüşürüz. Hoşçakalın.